Merhabalar, bugün süt helvası yapıyoruz. Bir tür tavuk göğsünün fırında pişmiş hali. Bir bardak toz şekeri bir kaynatma kabına alıyorum. Üzerine bir litre sütün yarısını ilave edip şeker eriyene kadar kaynatıyorum. Şekerimiz eridi, ocağımızın altını kapattık. Geri kalan sütümüzü de ilave edip bir adet yumurta sarısı ekleyerek hızlıca karıştırıyoruz. Helvamız için yüz yirmi beş gram tereyağını eritiyoruz. Eriyen tereyağımızın üzerine bir su bardağı un ilave edip un kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Kavurduğumuz unun üzerine hazırladığımız sütlü karışımı dökerek karıştırarak göz göz oluncaya kadar kaynatıyoruz. Helvamız göz göz oldu. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Üzerine bir paket vanilya ilave edip on dakika karıştırıyoruz. Hazırladığımız karışımımızı ıslattığımız borcamımıza döküyoruz. Helvamızı fırında pişirme esnasında fırınımızın sadece üst kısmını açıyoruz. Önceden ısıtıp hazırladığımız iki yüz derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıkarttığımız süt helvamızı isterseniz sıcak tüketebilirsiniz, isterseniz buzdolabında bir iki saat bekleterek soğuk tüketebilirsiniz. Ben iki saat buzdolabında bekleterek dinlendireceğim. Soğuyan tatlımızı dilimliyoruz. Tabağımıza alıyoruz. Süt helvamız servise hazırdır. Yapmak isteyenler için şimdiden afiyet olsun.